Evet arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Arkadaşlar uzun zamandan beri kanalımıza video atamıyorduk. Bunun belli sebepleri vardı. Onlar hakkında zaten yakın zamanda bir video yapacağım. Arkadaşlar bugünkü videomuzun konusu yeni bir araba aldım. İlk arabam. Allah'ım Rabbim inşallah daha iyi günlerde daha iyi arabaları binmeyi hepimize nasip eder. Arkadaşlar ilk arabamı şöyle sizlerle paylaşmak istedim. Arabanın ilerleyen zamanlarda daha farklı videolara gelecek. Araba ve akvaryumla alakalı daha videolar da atacağım. Arabayla bildiklerim veya işte arabayla başından geçenler, arabayı yaptırdıklarım ve yaptıracaklarım konusunda işte modifiye tarzı videolar konusunda e, videolar gelecek arkadaşlar. Arabamdan memnun muyum? Memnunum arkadaşlar şu an için. E, bu arabayı uygun fiyata aldım. yirmi sekiz bin beş yüz liraya aldım. Aslına bakarsanız uygun değil ama piyasa değerine göre biraz uygun aldım arkadaşlar. Ufak tefek masrafları var. Size bunlarla alakalı e, en yakın zamanda tek tek videolar çekip atacağım arkadaşlar. Bu videoyu da e, ses giydirme yapıyorum. Bu videonun asıl orijinalini de sizlerle paylaşacağım arkadaşlar. Şu an için acil olduğu için bunu attım. Sağlıkla kalın, hoşça kalın arkadaşlar. Allah'a emanet olun.